Sevgili kardeşlerim, bu haftanın peraşası Vaethanan. Ana konularından biri on emirin tekrarlanması. On emir bizlere Yitro peraşasında bütün detaylarıyla ve heyecanlı kelimelerle bizlere dile getirdi. Bu kez de tekrarlıyor Moshe Rabbeinu on emiri. Zamanında bütün on emir hakkında çok izahatlarda bulundum. Bugün belki esinlenerek bir şeyden bahsedecek. Tora'nın gücünden esinlenerek. On emirde tatbiki anında Tanrı hiçbir mükafattan bahsetmedi. Yalnız bir tek yerde. Anne babana saygı göster ki ömrün uzasın. Yani çok devamlı olarak ayakta kalasın. Ancak neden yalnız bu kabet edaviha, anne baba saygısında bizlere mükafat veriyor? Ancak bu mükafat anlaşıldığı böyle ilk basit şekilde anlaşıldığı değildir. Eğer ki sen anne babana saygı gösterirsen, yani annenin verdiği dersleri, babanın öğrettiği Tora'yı, gelenekleri muhafaza edersen saygı budur ve bu saygıyı sen tatbik edersen ömrün uzar. Ne demek ömrün uzar? Şahıs olarak değil, toplum olarak, millet olarak eğer biz geleneklerimize, anne babamızdan aldığımız bütün güzel gelenekleri iyice güçlü bir şekilde muhafaza edersek hiçbir zaman toplum olarak tarih sahnesinde kaybolamayız. İşte bu yüzden senelerce biz geleneklere bağlılığımız sayesinde ayakta duruyoruz, ayakta duracağız ve Tanrı bizleri daima koruyacağız ve hepinize huzurlu bir Şabat dileğiyle. Şabat Shalom.